Kızım, oynuyor musun güzel güzel ablanla? Aferin.
Buyur.
Bu ne?
Ölüm ilanı.
Ne?
Mahkeme çağrısı Gül. Açmış davayı. Postacı getirdi.
Anam.
Yalvardım elini öpeyim dedim. Yüzüme bile bakmadı kitapsız.
Vah anam, bir de mahkeme mi çıktı başımıza şimdi?
Mahkeme bir celsede karar vermiş Gül. İşkenceden suçüstü tak.
Tak mı? İspatlayabiliyor mu ki?
Yukarıdaki baykuş dünden gönüllü şahitliğe. Ağır hapis diyor.
Tüh, boyu devrilesice.
Hiç dostumuz yokmuş bizim. Vah anam vah.
Katil ne diyor?
Ne diyecek? Tuzu kuru. Yatarız. Korkma bir şey olmaz.
Korkma ya. Öder tazminatını, kurtulur onlar. Olan bize olur.
Öyle. Fukaralığın gözü kör olsun. Biz yatarız. Baykuş 5 yıla kadar çıkabilir diyor.
Ne?
Vallahi Gül. Kapıcılıktan da atarlar. Ne yapacağız sokak ortasında? Şu yaşta yetim kaldı yavrularım. <laughs>
Ağlama be, beni de ağlatacaksın. Babam ne güne duruyor?
Bırak baba ne hayrını gördün. Bakar mı seni o domuz analım bunlara?
Üf, ağlama.
Bırak Gül ağlayacağım. 2 bardak limonata satacağız diye sabıkalı olduk bak.
Aa, dur be hemen, ne sabıkası? Sahipsiz miyiz o kadar?
Sahipsiz ya ne san? El alem ne suçlar işliyor. Elini kolunu sallaya sallaya ortalıkta dolaşıyor. Biz 2 bardak limonata için 5 yıl. <laughs>
Ağlama çocukların yanında Cafer. Babalar ağlamaz.
Bırak ya ne babası. Yetim kaldı yavrularım şu yaşta. Ne kötü kaderleri varmış. Sabıkalı çocuğu. <laughs>
Aman, içimi kararttın be, ağlama.
Ben ağlayayım kim ağlasın Gül. Kadere bak. 2 bardak limonata için. O Sedat da büyük alçakmış ha. Dolduruşa getirdi. Ajan o ajan. <laughs>